Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Block citvars oynayacağız. G T A beşe benzeyen bir oyun.
Kanka fıçı geliyor.
Evet.
Arkadaşlarım videonun içine sıçıyor, özür dilerim. Terbiyesizce şey söyledi. Sessiz olur musunuz kankacıklar? Şurada video çektiriyoruz. Evet arkadaşlar, Taha'da Clash Royale oynuyor Taha'da.
Oo!
Bir seviye lan.
<laughs> Bir seviye adamın ateş büyücüsü var, onu yiyecekler.
Seninki kaç seviye?
<laughs> Evet. <laughs> Cadı atıyor.
Sense beş level şeyliklerle oynuyor.
Kim?
Taha üç level var,
Büyücülerle.
Ben.
kür attı.
Yedi
Kaçıncı
iki level cadıyı
seviye.
arenadasın sen?
öldürdü.
Yedi. Sekize çıkacağım.
Dev atacak, atmadı.
Ben efsane arenadaydım, tablet sıfırlandı.
<laughs>
Yok.
Ha ben efsane arenada
Değil.
Taha
değil miydim?
Kur'an çarpsın de.
oradaydı vallahi kanka. Kur'an çarpsın, ekmek Kur'an çarpsın.
Çarpacaksın. Dı, iksirim bitti.
Yemin ederim tablet sıfırlandığı için.
Kanca atacak.
Beşim. İksirim bitmiş.
Evet. Şu an arkadaşlarım hala buralarda. Ta kanki ses çıkarmasınız. Fırat dur. Sus. Özel bir şey çıkacak. Çok heyecanlıyım. Ya amına koyayım ya. yirmi beş tane altın verdi. Ben ne yapayım altını?
Çıkıp
Götüme mi sokayım?
Ben yendim arkadaşlar.
bir
Kesinlikle o yenmedi. Bakın tablet benim elimde.
Sus sus. Evet arkadaşlar.
Kesinlikle o yenmedi. Muhitlille.
Hmm.
oraya gidiyor.
Kanka Allah'tan gümüş sandığı şey elmas verip de açmışım.
Doldur diyor. Evet.
Gümüş sandığı açıyordum.
Oha oğlum bu ne? Oğlum bu ne?
Belki süper büyü patlar dedim. Şey taşla yaptım.
Çok değişik bir şey çıktı.
Yapmasaydım süper büyüyle gidiyordu.
Ee, hiç anlamadım. Anlamsız bir şeydi. Yusuf bırak onu.
Saat bin dört yüz seksen bir yapayım mı?
Oo, pompalı geldi. Helal helal helal. Abi pompalıyı çıkardım.
Daha yeni açıyor ya.
Sen biliyor musun?
Bu kadar veletlik mi olur arkadaş?
Sus lan, sensin o velet.
Senin gibi.
Sus. Hayvan herif.
İnternet.
Hayvan.
İnternet gitti.
Aa gözüm.
Sen beni yıldızlardan çok korktum. Şarkıyı unuttum.
Atma.
Gözüme kaçtı. Hayvan.
İnternet.
Hatta.
Bana niye sıkıyorsun, git oradakileri sık.
Seni mi satacağım?
Oğlum gözüm ananı ananı satayım.
Lan oğlum.
Oha ya.
Gelmeyeceğim.
Bu kadar bak oyun var yaşama bak.
Evet. Şimdi play diyelim.
Bana like atın lütfen.
Ne kokuyor ama?
Taha, senin kanalın var mı? Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Başlayalım.
Ve Fırat'ı da unutmuyorsunuz.
Evet, Fırat'a da Fırat'a da iyi bir şeyler yazıyorsunuz.
Kanka kamerayı, kamerayı göstersene be.
Taha'ya da ona.
Atma oğlum, bak bana bir şey oluyor kalmazsa.
Ne bakabiliyorum?
Arkadaşlar ayağım çok.
<laughs> Fırat ayağını çıkarttı. Evet arkadaşlar.
Ver sil lan şu suyu.
Lan ben tek miyim?
Silmiyorum.
Ha, severim bu ikinci.
Salak.
Oha.
Senin de.
Sana demedim özür dilerim.
Tut tut. Oo, adama bak.
Demek ki özürlü.
Adama bak.
Sana demedim özür dilerken ne alakası Fırat?
Birinciye bak, ikinciye bak.
Özürlü olmadığımı.
O yüzden mi özür diliyorum?
La sen mal mısın? Özürlü misin abicim sen? Her yeri bozuk atayım.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu seni.
Ne olsun bu şehir?
Dı, dı. Arkadaşlar ben yendim, kesinlikle ta yenmiyor. Hep ben yendim. Bravo attı kanka adam. İyi oynamış.
Oha oğlum, bu nedir la? Bizimki delirdi.
Hadi otuz kupa kaptık.
Arkadaşlar bizim arkadaş delirdi.
Nazarlar değmesin maşallah. Ne de güzel.
Lan!
Ya gerizekalı.
Aşağı uçuyordum.
Allah kahretsin.
Düşünsene buradan yuvarlanıyorum tayın üstüne.
Hırsız, hırsız.
Sana bir şey olmuyor.
Öyle yapıyorum hacı.
İmdat. Burada bir tane piç hırsız var.
Bilerek yaptım.
Çok güçlü. Aa, tek attım lan hırsıza.
Alayım mı? Aldım gitti.
Alayım seni gece düşerim barları ezerim paraları hunharca.
Bizim paraları uğraca, bizim
İçelim
İçerim biraları
biraları saç.
biraları
Bir daha mı geleceğiz dünyaya?
geleceğiz dünyaya.
Yansın geceler, elimse geceler.
Yansın geceler derim.
Tince paralar nerede?
Benim kardeşim.
Evet arkadaşlar, severguyum, severguyum. Ee, tabancamla dalacağım oğlum
Alırsınız al.
Dört tane iskelet kuleyi alacağız.
ben. Çok zorlanıyoruz pompalımızdan.
Alır.
Ha?
Bir tane bir bağlıyor.
Aa, pompalıyı al, pompalıyı al.
Bir de dokuz seviyeye kadar oluyor.
Siz yükleyebilirsiniz.
Ha bak olunca oluyor kanka.
Oyunun adı Block Citvars.
Bak olunca oluyor.
Adam hiçbir şey demiyor.
Play Store'dan yükledim. Öldük ya.
Anne.
Arkadaşlar şu an çok zor bir oyun.
Ta niye attın okulunu?
Arkadaşlar oyunumuz çok zor.
Ta daha çok erken kanka.
Allah kahretsin, dördüncü olduk. Oyunu
Yusuf kırıyor kendini.
Bu nedir lan?
Allah'ım bunu.
Altı tane arkadaşım var.
Ama
Oha, altı tane arkadaşım oldu. Paraya paraya para demeyin. Paraya para demeyin.
sen zengin olunca ne alacağını biliyorsun değil mi?
Adama baksanıza.
Ben biliyorum.
Adama baksanıza çocuk. Adama baksanıza çocuk.
Aferin bana.
Gerçek adamlarımız görsün. Var ya, ağzınızı çıkardı.
Biz Şey yüz lirayla falan zengin olduk.
Maç oynuyoruz hadi. Araba maçı. Kanka araba maçı var ya, çok güzel ha.
İşte bu kadar olduk.
Araba maçı çok eğlenceli. Yusuf niye sıkıyorsun? Kanka araba maçı çok güzel. Fırat araba maçı çok güzel.
O yani duvan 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 duvan.
Yusuf yapma.
Adam ok at. Adamın oku var. Ne?
Kendi sık. Sık.
Aa, atmadı lan. Vallahi oku vardı. Vallahi oku vardı. Koruyorum ortamda.
Bana sıkarsan. Kanka bak araba futbolu nasıl? Turbo var araba futbolunda.
Evet o zaman seni.
Ana, Yusuf ne yapıyorsun? Senin işin gücün mü?
Aa.
Senin işin gücün mü ıslık mı?
Efsanevi gelirse.
Kanka bak şey al.
Sekiz seviye.
Ah.
Adam kupa kasmış.
Ha ha.
Kasmamışı düşmeye çalışıyor. Ama
Ay aynen işte.
Dokuz level.
Hadi
Yusuf!
ama
Yusuf!
Şşt. Yeneceğim lan seni.
Abine sık lan, abine sık, abine sık.
Onun elit barbar.
Hayır.
Elit barbar attı.
Sık.
Elit bar.
Bana sıkma, Ta'ya sık.
Aa.
Ne oluyor? Piç oğlu piç. Niye üstünü kaldırıyorsun sen öyle?
He?
Bu ne Yusuf sabahtan beri yüzümüze sıkıyor.
Atmıyor.
Yusuf su sıkma paşa, tamam mı? Sen niye? Yusuf.
Bismillahirrahmanirrahim. Beni yeniyor.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden
Islatmayı sen niye kendini öyle ıslatmışsın? Aa, git
Madenci elit barbar ikisi.
Resulullah.
bakayım. Git çabuk git annesini değiştirsin. Aa, Sibel. Koş, koş.
Yusuf.
Fırat, onu götür annenin üstünü değiştirsin.
Yusuf gel.
Bunu ne yapacağım?
Çocuk ya. Hayır, bunu da eve bırak artık. Onu da git kafanı değiştir gel.
Ya biri.
Git tişörtünü değiştir gel.
Yusuf.
Hayır sen çocukları ıslatıyorsun.
Hayır gel.
Ay. Fırat git onu annene götür, onun tişörtünü değiştir anneciğim.
Biri sırımsıklam etti.
Geç. Tam geç.
Ya.
Kanka araba futboluna baksana. Kanka araba futbolu çok güzel.
Biliyor.
Ben mavilerdenim.
Adam üç tek çekecek. Bak o tek atacak bak şimdi.
Ha.
Ananın ananın ama amına.
Ne dedi?
Hadi hadi hadi. Yok.
Yusuf.
Öyle değil, şöyle şöyle.
Fırat. Yusuf.
Evet arkadaşlar iyi değil mi?
Tahir çok kötü bir şey dedi.
Kim?
Tahir.
Hayır mı dedi?
Evet.
Ya.
Tahir biliyorsun değil mi şeyi?
Ya oyun kastı.
Demedim.
Yendi adam ya.
Taha niye ağlıyorsun? Arkadaşlar şu an yanımda Taha ağlıyor. Oyun kastığı için.
Bokumu ye.
Pardon kankası.
Niye sıktın? Kendi sık. He anca ağzına sıkarsın. Sana bir şey olmasın.
Al lan.
Tableti koruyorum. Sık.
Ben de sola
Kaçta bakayım.
Anne ya ben buradayım.
Görürsün Fırat benden arasını çıkartır.
Altı level alırım.
Alamayız. Alırız. Alacağız.
Yok almayacağız.
Lütfen.
Tövbe.
Fırat.
Niye geldiniz? Ne?
Ha bunlar da vereceksin.
Ben gidiyorum Fırat'a. <laughs>
Oyuncaklar var ya. Fırat'tan bunu ablacığım.
Sizin olsun.
Yo Neriman teyze.
Sizin olsun kanka.
Tamam yanında kalsın, gittiğin zaman annene ver.
Hiç bozulmamış oyuncaklar.
Bunlar bizim yine oynasınlar oğlum.
Tertemiz.
Oyuncak için bunlar.
Sizin olsun.
Sonra verirsin.
Neden atıyorsun?
Aha aha aha. Yok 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 yok.
Ha elimde bak en komik videoları izliyordum.
Öyle değil öyle değil.
Adam ne yapıyor biliyor musun? Şöyle adam bakıyor. Ne bakıyorsun diyor.
Ay.
Oo. İyi para topladım. yetmiş beş T L topladım.
Adam bütün iksirini oraya harcasın, ben onun iksirini buraya harcayacağım. Adam orayı gördü.
Lan ikinci miyiz? Severik uy birinciyiz.
Harca. Dur dur daha on iksir olsun da bunu fırlatacağız.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Adama bak, hayalet oluyor lan adam.
Bak kanka bizim orada olur.
Ananı anı.
Oğlum tahmine gireceğiz oğlum.
Ya. Evet arkadaşlar. Aa, aha, aha.
Kafası kafası.
Şu an herkes bizim kalede. Şu an herkes bizim kalede dolanıyor.
Ta orayı boşlama, fıçı gönder oraya.
Oğlum adam burayı alıyor, sen fıçı gönderdin.
Şu an herkes topun peşinde. Lan niye atıyorsun beni hayvan?
Ya birini yapsaydın alırdık.
Lan hayvan hayvanlar. İşte arkadaşınıza böyle yaparsanız top da ona geçer.
Gerek kalmadı. Ama bile.
Lez.
<laughs>
Tahir araba futbolu oynamıyor, arabaları çarpmakla uğraşıyor.
Çarpmakla mı uğraşacağız oğlum? Arabalar bize çarpmakla uğraşıyor. Kavgalı maç.
Kavga maçı lan bu.
Amerika maçı.
Bismillah, bismillah. Allah, Allah, bismillah.
Abi Viper çok güzel ya.
İki.
Araba niye takla atıyor?
Şimdi seni yeneceğim pislik herif.
Şu an arabamız futbolcu.
Sakın korkma.
Ronaldo'yuz. Ronaldo, Ronaldo topun peşinde.
Biz de atalım Tamam.
Topa bir koydu. Top yerden yüksek oyun oynuyor.
Mis gibi yendik bak.
Top her yere gidiyor. Ve Ronaldo takla attı ve aşağıya doğru gidiyor ve topu Ronaldo kaptı.
Tam bir internet
Ronaldo'yu vurdular. Ronaldo dayak yiyor.
Ya Tahir yapma.
Ronaldo zıplayarak gidiyor.
otuz üç kupa yaptım. İlk kez.
Ronaldo gol yemeyi sevmediği için koşuyor kalesini korumaya.
Kanka bak tam altıncı ömreye geçeceğiz, sen sandığı doldur, tamam mı?
Ve topu Ronaldo alacaktı. Ve gol olacak, gol olacak, gol olacak. Ronaldo koşuyor topu almaya.
Oluyor.
Ve gol attılar.
İki kupa filan alırsın.
Ronaldo'lar yenildi.
bin yüz kupa lazım. Ben bin yüz
Hepinizi seviyorum.